Merhabalar arkadaşlar. Bugün Brawl Stars'ta mega kutu açılımı yapacağız. Evet, bakalım. Oyunumuza girelim ilk. Tabii burada internet çekmiyor. Tabii girmen lazım kanka. Bakın mega kutumuz. Evet, şöyle biraz gir çık gir çık falan yapalım. Şöyle biraz buglansın. Hazır mısınız? Açtım. 6. Sandy! Sandy! Sandy lan! Sandy çıktı. Oha! Oha! Sandy çıktı lan! Oha! Oha! Sandy çıktı lan. Kulübe yaz, kulübe yaz, kulübe yaz. Sandy çıktı lan. <laughs> Sandalye diyor lan. Sandy. Oha. Oha, Sandy çıktı lan.
Still friends.
Çüş. Sandy lan.
Sandstorm!
Selam Sandy. Oha, Sandy geldi bildiğin. Çüş.
Calm down, everyone.
Sandy geldi lan. Vallahi Sandy geldi lan. Oy. Sandy geldi. Kromatik de bekliyordum aslında. Woohoo! Eğlenceye bak. Oha, bildiğin Sandy geldi lan. Şu an çok şaşkınım. Oy. Sandy geldi bildiğin. Şu an bildiğin Sandy geldi. Sandy, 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 Sandy. Sandy, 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 Sandy. Oha abi, Sandy geldi. Bildiğin Sandy geldi ya. İnanılır gibi değil şu anda. Oynayalım mı? Bir tur, birkaç tur oynayalım. Videoyu bitirelim. Oha, bir tur oynamak istiyorum bu Sandy ile. Sonra videoyu bitireceğim.
For the win.
Bildiğin Sandy çıktı lan şu an bana. Leon'la Sandy. Bir de Leon da var ya zaten.
Relax.
Oha abi, oyuna Allah belanı. İlk maçtan ölmek istemiyorum yani, lütfen. Neyse, öldüm. Oy, oha, Sandy çıktı vallahi yani Sandy nasıl çıktı oha arkadaşım yani. Çok teşekkür ediyorum Supercell.
I guess I have to do stuff.
Buradan sana selamlar, saygılar. Ben hiçbir hesabımda iki tane efsanevi karakter olmamıştı. Baksana, ben aslında kromatik de bekliyordum da yine de Sandy de iyi. Lan bildiğin Sandy geldi abi. Şanslı bir hesabım. Neyse arkadaşlar, like atın, abone olun. Bu videoya en az 15 like gelsin. Tekrardan görüşmek üzere. Bay bay.